Tavuk eti fiyatlarında yaşanan fahiş artışların ardından ihracata kısıtlama getirilmişti. Bu adım iç piyasada rahatlamaya yol açtı. İhracat kısıtlaması kararının üstünden üç gün geçmesine rağmen fiyatlar şimdiden düşüyor.
Düşecek inşallah, düşecek. Tavuklar ellerinde kalınca ihracat yapamıyorlar ya. O yüzden kasaplara hücum ettiler.
İhracat kısıtlamasından sonra tavuk fiyatlarında inanılmaz bir e, düşüş yaşanıyor.
Tavuğa ihracat kısıtlamasının adı duyulduğunda kasapların telefonu çalmaya başlamıştı.
Düne kadar tavuk yok diyorsunuz. Bugün nasıl tavuk var? O zaman piyasaya herhalde tavuk vermeye başlarsınız inşallah.
Uygulama sonuçlarını verdi. Tavuk fiyatları düşüşe geçti. Geçtiğimiz hafta bütün tavuğun kasaba geliş fiyatı doksan üç liraydı. İhracat sınırlamasının ardından bu fiyat seksen dört liraya kadar düştü. Kanattaysa bu fiyat yüz seksen beş liraydı ve kırk lira düşüşle yüz kırk beş lirayı gördü.
yüz seksen beş liraya kanat aldım ben bu tezgaha. Şu an yüz kırk beş T L'ye kanat alıp yüz yetmiş T L'ye satma imkanımız var.
Ee, birkaç gündür evet biz de farkındayız. Ee, hatta bir kanat iki yüz yirmi civarlarından yüz seksen liraya kadar düştü. Bu fiyatların biraz daha düşmesini bekliyoruz.
Tavuk fiyatları da pahalanmıştı. Ondan da şikayet ediyordu. Ben şimdi öğreniyorum bunu. O iyi bir olay ya.
Kanatı düşsün, tavuk pirzola da düşsün, hepsi de düşsün. Hatta ete de düşsün.
Yurt dışına giden tavuklar artık yerli kasabın yolunu tutuyor.
Vallahi üç günde kırk beş kasa geldi. Kamyonlar doldu artık. Verecek yerler olmadığı için herkes geliyor tavuk fiyatı veriyor.
Yemek yapılıyor, tava yapılıyor. Yemeklerin içine atıyorlar. E çocuk çocuk olanları ne bileyim gidiyor, çok gidiyor tavuk.
İhracatı kesecekler ki ondan sonrası da yavaş yavaş kendi kendine düzelsin her şey.
Ama daha da düşmesini bekliyor musun?
Düşecek inşallah, düşecek. Eğer kanat yazın başlangıcında otuz kırk lira düştüyse yani İstanbul'da kıyamet kopuyor gibi bir şey diyebilirim.